Şimdi bu ekonomiye katkıları tabii ki çok fazla. Bir kere yurt dışına giden bir bütçe olmuş oluyor ve günümüz ekonomi koşullarında da aldığımız her ürüne, yaptığımız her yatırımda dikkat etmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir şey alırken bile dikkat etmemiz gereken bir durumdayız. Biz ülkece, yani bütün ülkenin fertleri olarak bu yaptığımız bütçe ayırmalarında hepsinde ülkenin durumunu, geleceğini düşünerek adımlar atmamız gerektiğine inanıyorum. Burada bu adımlardan bir tanesi de işte bütün paranın yurt dışına akmasını engellemek. Çünkü burada yerli ve milli bir şekilde kendi gücümüzle, kendi kaynaklarımızla üretilen bir cihaz ve sistemler var, teknoloji var. Bu teknoloji aynı zamanda çok yüksek teknoloji, yüksek bir teknoloji ve yapmış olduğu bu girişimle birlikte karşı tarafta da yani müşteri kısmında da, müşteri tarafında da muhataplarımız da aynı zamanda bize yerli üreticilere yapılan yatırımın onlara daha güçlü, daha ileri yönelik, daha ayakları yere basan bir ürün olarak dönüşmesine yönelik katkı sağlamış olacak. Aynı zamanda ülkemizin parası yine ülkemizde dönmüş olacak. Bu bizim için en önemli şeylerden bir tanesi.